Bir zamanlar, denizlerin derinliklerinde Parla adında güzel bir deniz kızı yaşardı. Parla, deniz altındaki renkli mercanlar ve balıklarla çevrili, masalsı bir dünyada yaşardı. Ancak Parla'nın en büyük hayali, yüzeydeki dünyayı keşfetmekti. Bir gün, deniz kızı Parla deniz yüzeyine çıktığında, onun büyüleyici bir manzaraya gözleri takıldı. Gökyüzü mavi ve bulutsuzdu, güneş parlıyordu. Birden, parlayan bir ışık topu belirdi. Işık topunun etrafında uçan zarif bir peri vardı. Perinin adı Luminay'dı ve denizler ile kara arasındaki dengeyi sağlamakla görevliydi. Parla, Luminay'ı görünce cesaretini topladı ve periyle konuşmak için yanına yaklaştı. Luminay, Parla'nın cesur ruhunu fark etti ve ona yardım edebileceğini söyledi. Luminay, Parla'ya yüzey dünyasını keşfetme fırsatı sunmak için ona özel bir iksir verdi. İksir, Parla'nın su altında kalmadan kara üzerinde birkaç saat geçirmesini sağlıyordu. Parla, iksiri içtikten sonra bir anda kara üzerinde kendini buldu. Etrafında büyüleyici ormanlar ve çiçekler vardı. Birden, ormanın derinliklerinden çığlıklar duyuldu. Parla, sesleri takip etti ve bir grup hayvanın, kötü niyetli bir büyücünün tuzağına düştüğünü gördü. Büyücü, hayvanları bir kafese hapsetmişti. Parla, hemen harekete geçti. Hayvanları kurtarmak için Luminay'dan aldığı peri tozlarını kullandı. Peri tozları, büyücünün büyüsünü etkisiz hale getirdi ve kafeslerin kapıları açıldı. Hayvanlar özgürlüğüne kavuştu ve Parla'ya teşekkür etti. Ancak, büyücü öfkeyle Parla'nın peşine düştü. Parla, kaçarken Luminay'ı aradı ve peri hemen yardıma geldi. İki arkadaş, büyücünün planlarını bozmak için akıllıca bir plan yaptı. Luminay, büyücünün gözlerini yanıltan bir illüzyon yarattı, böylece büyücü yanlış bir yöne gitti. Sonunda, Parla ve Luminay, büyücüyü mağlup edip geri dönmelerini sağladı. Parla, cesur ve yardımsever bir kahraman olarak deniz altına döndü. Denizin derinliklerinden, kara üzerindeki hayvanlara yardım etmenin verdiği mutlulukla dolu bir şekilde Parla, Luminay ile dostluklarını devam ettirdi ve yeni maceralara atılmak üzere hazırlandı. Ve böylece Deniz Kızı Parla ve Peri Luminay'ın dostluğu, hem denizlerin hem de kara dünyasının koruyucusu olarak efsaneleşti.